Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, bakalım yirmi bir yirmi yedi Nisan haftası sizin için nasıl bir enerjiyle geliyor? Bu hafta çok gergin. Bu hafta iki tane karemiz var. Güneş Mars karesi, sonra yirmi üç Nisan'da Güneş Plüto karesi ve hafta sonunda da kuvvetli, çok kritik, çok gergin bir yeni ayımız olacak. Bu karelerin tam apeksinde yer alan bir yeni ay. Ve senin için özellikle aşk konusu, yatırımlar konusu, eğlence konusu çok fazla ön plana çıkabilir. E, aşk hayatında yoğun bir çekim hissedebilirsin. Bu hani ya ben bu kişiden hoşlanıyorum, bu kişi hayatımı istiyorum ama neden bu kişiyle bir anlam bulamıyorum? Yani o aradığım anlamı niye bu kişide bulamıyorum? Ya da neden sadece havada kalan duygular var ama, e, altı doldurulamıyor bu ilişkinin gibi kendini sorguladığın alanlara çekildiğini hissedebilirsin. Bir şeyler sana çok çekici gelebilir ama mantıkla altını doldurmak da bu hafta içerisinde yine çok önemli olacak. Aşık olabilirsin bu hafta sevgili Oğlak Burcu. Gerçekten biriyle tanışıp ona şans vermek isteyebilirsin. Ama, e, bu kişiye güvenmekte sorun yaşayabilirsin ve bu geçmiş yaraların hepsini bu kişinin üstüne yıkma gibi bir riski de beraberinde taşıyor. Yani ya tamam, hoşlanıyorum bu kişiden, çok da etkilendim ama bak biliyor musun eskiden benim hayatımda ne olmuştu gibi ona eski sevgililerini anlatmak ya da anlatmasan bile iç dünyanda onu yaşayıp onun üzerine bu yükleri yıkmak gibi bir tehlikesi söz konusu. Bir başka açıdan, e, yaratıcı bir projeyle ilgili çalışıyorsan burada çok fazla yükselebileceğini söylüyor gökyüzü. Burada maddi krizler seni zorlayabilir ya da ben böyle bir iş yapmak istiyorum, bunun için paraya ihtiyacım var ama, e, bakıyorum hani o kadar kaynağım yok dediğini fark edebilirsin. Burada, e, belki yavaş yavaş adımlar atmak, kazandıkça yatırımlar yapmak seni biraz daha işlerini kolaylaştırabilir. Ayrıca Oğlak Burcu çok tutkulu bir hafta olacak. Bu haftayı tutkularınla, eee, ve özellikle de o yaratıcı enerjinle haşır neşir olarak geçirirsen, gerçekten neyi seviyorsun, ne için savaşmaya değer buluyorsun bu hayatı, hangi konuda tutkuların var, ne istiyorsun, bunları düşündüğünde gerçekten bu hafta hayatına kuvvetli, güzel bir anlam katabilirsin diyor gökyüzü. Ve devam ettiğimde yirmi üç Nisan'da özellikle hem aşk hem parasal konuda bir sinyal veriyor. Ee, seni tüketen duygulardan tamamıyla kopma, e, enerjisi. Ama sana bu şöyle hissettirebilir. Yani bu kişi benim enerjimi tüketiyor, belki bir toksik ilişki. Bunun farkına varabilirsin ama onsuz yapamıyorum. Evet, karşımdaki insan toksik bir ilişki, bunu fark edebiliyorum. Eee, enerjimi emiyor, bir vampir gibi. İstediği zaman var, istemediği zaman yok ama, eee, ben onsuz tamamıyla kendimi boşlukta hissediyorum diyerek aslında manipüle edildiğini fark edebilirsin. Bak, bir taraftan aşık olma enerjisi çok yoğun oğlaklar. Bir taraftan da ilişkilerinde eğer ki manipüle ediliyorsan bunu görme enerjisi de çok fazla. E gördükten sonra artık seçim sana kalmış. Belki fark ettin. Ya bu insan beni manipüle ediyor. Benim hayatımda olmaması gerekiyor. Ben niye böyle bir insana bu kadar değer veriyorum ki dedin. Artık o saatten sonra hangi tarafta olacağına elbette ki ancak sen karar verebilirsin. Bir başka açıdan kendi yeteneklerini ön plana çıkartman gereken bir hafta. Fakat e, bu toksik insanların senin yeteneklerini değersizleştirdiğini de fark edebilirsin. Yani, e, aslında senin bir ışığın var. Bu ışığınla parlayabilirsin. Yeteneklisin, isteklisin, tutkularının peşinden gitmek istiyorsun. Bu manipülatif insanlar gelip sana aşağıya çeken bir takım enerjiler gönderebilir. Yani bir geri bildirim vardır. Hani, em, tecrübeli olduğun bir konuda birisine yol gösterirsin. E, o da sana sorulursa yol gösterirsin. Hani durduk yere değil. Bir de aşağıya çekmek vardır bir insanın, hevesini kırmak vardır. İşte bu heves kıran insanlara bu hafta çok dikkat et sevgili Oğlak Burcu. Çünkü hayatında belki de artık sınır koyman gereken insanlar bunlar olabilir. Kendini sana ispat etmeye çalışan insanlar çevrende türeyebilir. Ee, ve hani bak ben sana kendimi ispatlamaya çalışıyorum. Ben aslında şöyleyim, aslında böyleyim. Ya bunları fark edip aslında ben kimsenin bana kendini ispatlamasını beklemiyorum. E, neysen o şekilde ol. Zaten zaman gösterecektir enerjisinde olup şöyle sakince arkana yaslanabilirsin. Zaten Satürn'ün enerjisi sende sevgili Oğlak. Yani sen böyle beklersin. Senin bir acelen yoktur genellikle. Bakarsın hani bu insan hani geldi tamam çok güle oynaya geldi de bakalım kaç gün gidecek bu enerjisi. Üçüncü gün seni yarı yolda mı bırakacak? Üçüncü gün hemen enerjisi mi düşecek? Hani senden yoksa bir istediği bir şey var da o yüzden mi böyle geldi? Bunu zaten çok rahat bir biçimde anlayacağım bir hafta olacak. Ee, özellikle de aşk hayatın çok ön planda Oğlaklar. Ve hafta sonuna doğru diyor ki gökyüzü, bir yeni bir başlangıç var oğlakların hayatında ve bu sefer çok sağlam bir başlangıç, çok gerçekçi bir başlangıç ve, eee, eğer ki hani ben bunu hak ediyorum dediğin bir şey varsa şu anda, özellikle de anlam bulduğun, yapmaktan keyif aldığın, eee, içine girdiğinde gerçekten seni senden alan, hani zamanın nasıl geçtiğini unuttuğun bir, eee, hobin olabilir, işin olabilir. Bu alanda şansın çok yüksek ve gökyüzü diyor ki o alana, o çekildiğin alana bir şans ver ve, eee, belki bu sefer biraz olsun risk almaya değecek diyor sevgili Oğlak Burcu. Ve bu hafta şans nereden gelecek? Aşktan yana çok şanslısın. Ama şuna dikkat et, bak aşık olabilirsin bu hafta ya da aklındaki kişiyle aranda bir şeyler başlayabilir. Eee, eğer ki böyle duygularından emin olmadığın bir insan varsa ve karşına gelirse ona böyle kapılıp gitmeden önce birazcık sorgula bu hafta sevgili Oğlak. Biraz sıkışmış enerjiler var. Bu hafta biraz kötü niyetli insanlara da çünkü hayat karşına çıkartabilir böyle aşk görünümünde. Bunlara karşı dikkatli ol diyor ve yeteneklerine güven, kendine güven, içindeki o enerjiye güven. Çünkü bu hafta gerçekten sana onlar kendini kanıtlamak istiyor. Ön planda görünür olmak istiyor. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumdur sevgili Oğlaklar. Bu hafta iş haftası, üretme haftası, aşk yaşama haftası, e, içinde anlamlı bulduğun şeyleri hayata getirme haftası olacak senin için. İnşallah da güzel şeyler olsun diyorum. Eğer bireysel anlamda doğum haritalarınızdan bize sorular sormak, işte, e, detaylı yorumlar almak isterseniz aşağıdan YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek